Avukatlar iyi oyuncu oluyor doğal olarak. Çünkü toplumun her halini, insanların her durumunu, en uç hallerini gözleme imkanları olduğu için duygusal olarak da kendileri sınırlarda gezdikleri için. Yani çünkü gün olur mahkeme kapısında duruşma beklerken aşırı sıkıştırılan mübaşir size çok sert tepki gösterir. Tabii onlar bizim çalışma arkadaşlarımız, ayrı mesele. Ama gün olur işte ülkenin en tepesinde erk sahibi olanlara karşı da avukatlar meydan okuyabilir, dava açabilir, işte daha özgür, hukuk bilmenin güveniyle hareket edebilir. O duygusal uçları da, o borderline özellikleri de taşır. Dolayısıyla tiyatroya çok uygun bir şey. Tiyatro hayatın aynası. Hayatın her haline avukatlar tanık. Biraz daha ortalamada daha iyi oyuncu olmaları da normal. Bunu biz yaşayarak gördük. Soner, kendisi de rahmetli Soner, iyi bir oyuncuydu. Gerçekten hayatı böyle dolu dolu. Evet. Soner hala yaşıyor hissettirecek kadar enerjisi yüksek bir kardeşimizdi. Şimdi sanki karşımda gibi oluyor. O yüzden konuşamadım, kusura bakmayın. Beklemediğim bir şey böyle oldu. Bütün barolarımıza, Antalya Baromuza, Barolar Birliği'mize teşekkür ediyoruz. Sanatı, yaşam koşulları ne kadar güç olursa olsun, hayat bütün meslek gruplarını ve bizim meslektaşlarımızı ne kadar zorlarsa zorlasın, sanatı hep hayatın siklet merkezinde, ağırlık merkezinde tutmayı başardıkları için en ciddi işlerden gibi gözüken hukuk pratiği uygulayıcıları olarak hayatlarını hep sanatla donattıkları için meslektaşlarımı da tebrik ediyorum.
Tozlanmışsın şekerim.
Sen kime tozlanmışsın diyorsun be? Tozlanacak başka yer bulamadın mı?
Görev yaparız başta kalkabilin.
Ulan sabahtan beri zaten görev yapıyorsun. Niye benim üstüme geliyorsun sürekli?
Kamil gelir de toz almadığımı görürse beni öldürür derim.
Allah Allah sabahtan!
Lafı uzatma.
Efendim?
Arayan soran var mı?
Olmaz mı efendim? Seçmenleriniz arıyor.
Evet söyle.
Efendim Sercan adında biri aradı.
Ne diyor?
Diyor ki seçimden önce ona iş bulacağınıza söz vermişsiniz.
Tamam onu geç başka.
Efendim Kenan adında biri.
O ne istiyor?
Bir erken işi. Yaptırırım demişsiniz.
Geç geç başka.
Selçuk adında biri.
Onun derdi ne?
Bankadan kredi almasına yardımcı olacak mısınız?
Tamam geç başka. Canım bunlar ne zannediyor parlamenterleri? Oy verdi diye onda olacak iş efendim.
Haklısınız efendim, haklısınız.
Ziyaretçiler. Kim? Haydar. Haydar mı?
Ne Haydar'ı, ne diyorsun kardeşim?
Sakın yapmayın bunu bakanım. Sakın böyle bir şey yapmayın.
Dur ya. Sinirlendirme Sayın Bakanı.
Sana ne be? Ne karışıyorsun? Bakanla arama girme. Çekil bir. Bana bakın Sayın Bakanım. Bu konu bizim için çok önemli. Kamil dedi ki eğer dedi Haydar'ın dedi işi çözülmezse ben partiden istifa ederim.
İşte milletvekili!
Haydar! Haydar!
Ay! Yahu ben artık gideyim.
Bu taraftan.
Gel gel gel, buradan buradan. Çıkış buradan. Buyurun buyurun.
Sağ ol. Tekbir!
Ama efendim ne demek, görevimiz, buyurun.
Al bunu da düşürdün.
Sağ olun efendim.
Öncelikle tabii ki Muratpaşa Belediye Başkanımız, meslektaşımız Sayın Ümit Uysal'a, Ümit abimize çok teşekkür ediyorum. Muratpaşa Belediyesi personeline de çok teşekkür ediyorum. Bu imkanlar kolay sağlanmıyor. Maddi olarak en sıkıntılı dönemlerden birinden geçiyoruz. Gerçekten her alanda bir kısıtlamayla karşı karşıyayız ama Muratpaşa Belediye'miz hem avukatlara hem de siz vatandaşlarımıza kapılarını her zaman açtığı gibi bu festivalde de hep yanımızda. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.